Değişmiş. 23 Ağustos itibariyle Narin'in ailesi üzerinde jandarma durmaya başlamış ve buna göre de tutanaklar tutulmaya başlanmış ve 23'ünde de direkt eve gelen JASAT ekipleri Enes'le karşılaşınca gözünün altındaki morluğu, gözünün altındaki çizikleri, derin çizikleri, kolundaki ısırık izini ve aynı zamanda sonradan fark edilen sırtındaki izler, ayağındaki yaralar, bereler hepsi değerlendirildiğinde bir darpa uğradığının düşünülmesi veya bir mücadele, işte Narin'in mücadele ederken onu ısırması veya tırnaklaması olarak değerlendirilmiş. Amca Salim Güran'ın yanlış yönlendirmeleri hep dikkat çekmiş. Çünkü çok heyecanlı bir şekilde sürekli insanları kanal bölgesine götüren, heyecanla sulara girip çıkan Salim Güran jandarmanın dikkatini çekiyor. Aynı zamanda kamera görüntülerinde de sürekli 17-18'den sonrasına insanları yönlendiren Salim şüphe çekiyor. Özellikle Birsen ve Melike'nin söylemleriyle. Kamera görüntülerinde zaten 15-15'te Narin Güran'ın evine gittiği görüldüğü için de Salim bir numaraya yazılıyor. Aynı zamanda kolluk birimlerinin saha çalışmaları sırasında bu terlik meselesi, yönlendirme, sürekli farklı ve çelişkili ifadelerin verilmesi ve aile bireylerinin alınan ifadelerinde Narin Güran'ın kaybolduğu ve son görüldüğü saatlere ilişkin çok sayıda ve aynı zamanda çelişkili beyanlarının bulunması, özellikle Narin Güran'ın evinin balkonuna bıraktığı iddia edilen o mor eşarbın çantadan çıkmaması ki sonradan meydana geliyor ve jandarma tarafından anlık olarak Cumhuriyet Başsavcılığına bildirilen ve dikkate alınarak kayıp çocuk vakası olmayıp aile tarafından gerçekleştirilen bir cinayet olabileceği hususunda jandarmaya talimat verildi. Biliyorsunuz 22 Ağustos Terlik, 23 Ağustos Enes ve sonrasında birdenbire 23 Ağustos'ta alınan Narin'i son kez gördüğünü iddia eden Birsen, Melike ve Maşallah Güran'ın ifadeleri, aynı zamanda Narin'i 18.47'de gördüm diyen Maide ve Zelal Kaya'nın ortaya çıkması ve bunların verdiği ifadeler, özellikle Narin Güran'ın aslında hiç kameraya yansımadığının ortaya çıkmasıyla başka bir boyuta geçiyor ve savcılık da bu şüpheleri bütün halinde değerlendiriyor ve sonunda jandarmaya bunun bir cinayet olma ihtimalinin yüksek olduğunu ve aile içinde işlenmiş bir cinayet olduğunu ve bu yönde araştırmaların geliştirilmesini talimat olarak vermiş.